Herkese merhabalar arkadaşlar. BANKOLİG kanalına hoş geldiniz. Bir N B A bülteniyle tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar dün vermiş olduğum kupon geldi. Ee, bunun mutluluğunu yaşıyoruz. N B A'yi özlemiştik. Özlemimizi de giderdik. Güzel bir kuponla sizlere merhabalar tekrar dedik. Ne yaptık arkadaşlar? Dün yedi tane maçın yedisini de yorumladık. <clears throat> üç tanesi banko dediğimiz maçlar geldi. Haricinde de bir Detroit Pistons Cleveland maçı bizi ters köşeye yatırdı. Memphis'te arkadaşlar, e, bu arada, e, ilk yarı oynayıp, e, sürçülisan etmişiz. Dilimiz biraz galiba o an işte bir de, e, artık nasıl olduysa, e, ilk yarı maç sonu, e, iki verdi. İlk yarı iki verdik. Maç sonu iki olarak söylemişiz. İlk yarı iki vermişizdir. Ve güzel bir şekilde kazandık. Arkadaşlar, e, Ja Morant sakatlandı üçüncü periyotta. Sakatlanması emin olun. yüz yirmileri de yüz otuzları da aşardı. Maçı da kazanıldı. Kazanırdı. Biz ilk yarıdan işi her zaman Memphis'in hızlı başladığını söyleyerek ilk yarının işi bitirmiştik. Evet arkadaşlar, gelelim bugünün maçlarına. Bugün güzel maçlar var. Tekrar bıçak sırtı maçlar var arkadaşlar. Bunu, e, söyleyeyim. O yüzden biraz araştırdım ve sonuca gidebilecek şekilde güzel bir şekilde, e, kuponumuz tekrar gelsin diye ciddi bir, e, uğraş verdik ve sonucunda arkadaşlar size yine banko böyle iki tane güzel maç seçtim. E, bunların birincisi New York Miami. Arkadaşlar Miami tam kadro geldi. Güzel bir şekilde, e, başladılar. En son, e, dediğim gibi on yedi Şubat'ta, on sekiz Şubat'ta maç yaptılar. Güzel bir dinlenme haricinde, e, N B A All-Star maçı, All-Star maçının işte oyunların falan vermiş olduğu rehavetle güzel bir şekilde bir rahatlama geldi ve Miami kaldığı yerden devam edeceğini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü son iki maçta Dallas'a yenilip Charlotte'da berabere kaldı. Uzatmalarda bayağı bir, e, çekişmeli geçmişti. E, New York'a gelecek olursak arkadaşlar son üç maçını da kaybetti. Oklahoma City gibi, e, kalitesi küçük, küçük takıma bile kafa kafaya oynayıp sonra, e, uzatmaya giden bir maç yaptı. Yani arkadaşlar, e, New York'ta da bu arada Kemba Walker, Walker yok arkadaşlar. Bunların hepsini toparlarsak arkadaşlar bugün Miami'nin ben maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Eğer ki hocam biraz daha böyle risk alacağım diyorsanız Miami'ye handikaplı da girebilirsiniz arkadaşlar. Bugün Miami rahat, e, New York'u geçeceğini düşünüyorum. Haricinde de alt üst oynamak isteyenler arkadaşlar iki yüz sekiz buçuktan üste girebilir. Bunların ışığında, e, dediğim gibi iki yüz sekiz buçukta iyi bir handikap üst girilebilir. <clears throat> Arkadaşlar ikinci maça çok gittim geldim. E, Toronto şu anda ligde var olduğu yer konumu itibariyle, e, Charlotte Toronto maçı ve, e, Philadelphia Minnesota maçı, bu iki maç için size yorumlayacağım arkadaşlar. E, ilk maçım yorumlayacağım maçım Minnesota Philadelphia olsun. Arkadaşlar Philadelphia şu anda, e, sakallı geldikten sonra, e, Milwaukee'ye karşı da arkadaşlar yendi biliyorsunuz. Bakalım arkadaşlar bugün Sakallı oynayacak mı? Eğer Sakallı bugün oynarsa arkadaşlar bu maçın rahat geçeceğini düşünüyorum. Kadrolarına hızlıca bir bakalım. Arkadaşlar Jaden Springer şüpheli gözüküyor. Minnesota'da Mike Conley şüpheli gözüküyor. Minnesota'nın kadrosu da iyi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Dün ee, bir maçta oynadılar. Towns, Edwards, Russell oynuyor. E, puan durumuna bakıldığı zaman şu anda e, alt yedinci sıradalar. Onlar da ilk altıya girmek istiyorlar. Denver'ın peşinden geliyorlar. Aralarında bir maç eksik olup üç tane fark var. E, dönelim Philadelphia'ya bakalım. Philadelphia'nın kadrosu arkadaşlar e, bakın gerçekten efsane. Joel Embiid, James Harden, Tobias Harris oyun kurucusu çok iyi arkadaşlar. Tyrese Maxey geliyor. Yani e, bench'ten de katkı sağlıyorlar ve bakıldığı zaman da ilk üçteler. Yani üçün içinde kalmak zorunda hissediyorlar. Çünkü Milwaukee toparlandı arkadaşlar. Yani bu yüzden arkadaşlar bugün ben maçı kazanacaklarını e, düşünüyorum. Evet, Minnesota da çok iyi bir takım. Bu yüzden e, bu maç arasında biraz gittim geldim ama arkadaşlar e, yani James Harden'la Tobias Harris'le Embiid ağırlık verir koyar ise arkadaşlar bugün ben Philadelphia'nın maçı kazanacağını düşünüyorum. Yine bir buçuk handikap yapalım arkadaşlar. Çünkü Minnesota'nın gerçekten sağ solu belli olmuyor. Ee, iyi bir takımlar, iyi bir kadroları var. Dün de Memphis'i yendiler arkadaşlar. Ama ben bugün ee, yorgun olmayan Philadelphia'nın Minnesota'ya karşı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Haricinde de buna size bir daha e, şey vereyim. Ya alt üstten yani iki yüz yirmi altı buçuktan da arkadaşlar yani bakıldığında üstte oynanabilir. Ama dediğim gibi biz eşeğimizi sağlama bağlayalım arkadaşlar. Minnesota'nın Philadelphia'yı yenemeyeceğini düşünüyorum. Gelelim üçüncü maçımıza. üçüncü maçımıza Charlotte Toronto. Arkadaşlar Toronto e, gerçekten benim beğendiğim Siakam'lı, VanVleet'li güzel bir şekilde oynayan bir takım. İyi de oynuyorlar arkadaşlar. O e, mütevazi kadrosuyla güzel işler çıkartıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar bakalım kadrosunda eksik gedik var mı? Ona göre hızlıca yorumlarımızı devam edelim. Arkadaşlar Fred VanVleet şüpheli gözüküyor. Anunoby eksik gözüküyor. Charlotte'da da McDaniels, Martin, Richards şüpheli. Gordon Hayward da eksik gözüküyor. Arkadaşlar bugün ben Toronto'nun bu Charlotte'ı yeneceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani çünkü neden diye hemen e, size göstereyim arkadaşlar. Toronto'nun puan durumunda yerine bakın arkadaşlar. Toronto yedinci sırada.
E, altmış bir oy, altmış bir maç yapan Boston'ın e, sadece üç maç gerisinde. Yani elli yedi eğer dört maç yener, altmış dört maç oynar ve dört maçın üçünü yenerse Toronto ile kafa kafaya geliyor ve playoff'lara yükseliyor. Yani bu yüzden Toronto için bu maç çok çok kıymetli, kıymetli dostlarım. Bu yüzden arkadaşlar ben size iki tane arkadaşlar e, Philadelphia, Minnesota, e, Charlotte, Toronto dedim ya arkadaşlar. Burada biz Toronto'ya da çok güzel böyle ufaktan bak bir buçuk vermişler. Bize bir buçuklar iyi geliyor. Maç sonu iki verelim. Arkadaşlar Miami ve Toronto, Charlotte bu iki maçın banko. Eğer ki biraz daha yükseltmek istiyorsanız Minnesota Philadelphia maçında handikaplı bir buçuk maç sonu iki verebilirsiniz arkadaşlar. İki tane banko maçımı ve haricinde güvendiğim üçüncü maçı söyledim. Şimdi geliyoruz Orlando Houston maçına. Arkadaşlar iki tane Batı'nın ve Doğu'nun son sırasında kalan iki tane takımdan bahsediyoruz. Orlando Houston maçı güzel bol sayılı geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Fazla uzatmadan arkadaşlar hemen ben handikaplı maç sonu iki deyip Houston'u yanıma alıyorum. E, ikinci maçımız o Indiana Oklahoma. İlk Oklahoma'nın zaten arkadaşlar durumunu biliyorsunuz. Indiana e, son Washington maçını yenip e, All-Star öyle girmişti. Ben bugün arkadaşlar Oklahoma'ya karşı Indiana'nın kazanacağını düşünüyorum. E, Washington San Antonio maçına gelecek olursak arkadaşlar San Antonio Spurs gerçekten iyi oynamaya başladı arkadaşlar. E, Oklahoma yendi, Chicago'ya yenildi ve iyi bir şekilde direnerek yenildi. New Orleans'ı yendi, Atlanta'yı yendi. Ben bugün arkadaşlar fazla uzatmadan e, San Antonio Spurs'un Washington'a karşı arkadaşlar maçı alacağını düşünüyorum. Hemen maç sonu iki diyelim arkadaşlar. Gelelim Phoenix New Orleans. Arkadaşlar ben Phoenix'i karşıma almıyorum. E, New Orleans ne kadar iyi olursa olsun Phoenix'ten daha iyi değiller. Bu yüzden maç sonu bir diyorum. E, Utah Dallas maçına bakacak olursak arkadaşlar Utah maça hızlı başlıyor biliyorsunuz. Dallas Mavericks'te şu an sadece e, Luka Doncic var. Son yaptığı maçta da e, Utah Jazz yendi. Eğer Utah Jazz'ın kadrosuna bakalım arkadaşlar. Yani eğer süperstar oynuyorsa ona göre arkadaşlar bu maçı da yorumlayalım sizler için. Hemen kadrona bakalım. Rudy Gay şüpheli, Jared, Jared Butler Utah'ta eksik gözüküyor. Dallas'ta arkadaşlar Tim Hardaway ile Pinson eksik. Arkadaşlar ben hemen fazla uzatmadan arkadaşlar bugün bu maçın bir şekilde sürpriz biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, çünkü Dallas'ın da e, galibiyeti ihtiyacı var. Vallahi arkadaşlar e, bu maçın ben kafa kafa gideceğini düşünüyorum. E, vallahi gelin şöyle bir şey yapalım. Biz Dallas'ın, yani Dallas bu maçı sanki böyle bırakmaz diye düşünüyorum. Handikapta yanımıza alalım. Maç sonu iki diyelim. Lakers Clippers arkadaşlar Los Angeles Lakers gerçekten benim e, üzüldüğüm bir takım. Anthony Davis eksik, e, Bradley Nunn eksik, şüpheli gözüküyor. Carmelo Anthony ile LeBron James. E, Los Angeles Clippers'ta zaten Paul George, Norman Powell, Kawhi Leonard eksik gözüküyor. Her ne kadar olursa olsun arkadaşlar, e, Los Angeles Clippers'ın kadrosunda e, bu üç tane süperstar olmadan e, Norman Powell, e, işte Reggie Jackson, Marcus Morris, yine Ivica Zubac bir şeyler yapmaya çalışır ama ya ben bu maçta arkadaşlar bıçak sırtı. Ben bu maçta e, yani taraf bahsinden ziyade arkadaşlar şöyle bir e, alt üst baremi yapalım. Gelin biz bu maça da biz ne yapalım? Ya bu maç arkadaşlar ilk yarıdan e, yüz beş buçuk sayıyı geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da böyle verelim. Kıymetli dostlarım, sizin için bütün maçları yorumladım. Ee, dediğim gibi iki tane banko maçımı Charlotte, Toronto ve New York, Miami yapıyorum. Haricinde üçüncü güvendiğim Minnesota, Philadelphia maçı. Bu üç maçta içinde iki tane farklı kombin yapabilirsiniz. Miami'ye e, banko kuponunuzda maç sonu iki, haricinde de e, handikaplı girebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar San Antonio maçına da güveniyorum. Bunlar benim yorumladığım maçlar. Ee, umarım size faydalı olurum. Güzel bir şekilde bu gece de kazanırız. Sabah yine yeşilliklerle uyanırız arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Sizden sadece bir tane ricam var. Burada boğaz patlatıyoruz. Videoları izleyin. Eşinize dostunuza da söyleyin arkadaşlar. Abone olsun. Sizden sadece bunu istiyorum. Para istemiyorum, pul istemiyorum. Zaten kazandıktan sonra bana güzel yorumlar yapıp teşekkür ediyorsunuz ya. Bu bana yetiyor arkadaşlar. Tekrardan kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.